Nasıl yapmak istiyorsunuz? Biraz bunları konuşacağız.
Kulu'da sosyoekonomik güçlendirme programı kapsamında Kadın Kooperatifi Sosyal Girişimcilik Projesi hayata geçirildi.
sekiz farklı ilde on kooperatifi destekleyeceğiz. E, Kulu'daki inisiyatiflerde, e, Kulu'daki inisiyatif de bunlardan biri.
Türk Kızılay Toplum Merkezlerince kadınlara yönelik düzenlenen programda Genç İşi Kooperatif ortakları Levent Kahraman ve Ethem Uğur Celep tarafından ihtiyaç analizi çalışmaları, sosyal girişim, sektör, il ve kooperatif ihtiyaç analizi, hedef pazarın belirlenmesi, kooperatifçilik eğitimleri ve danışmanlık hizmeti anlatıldı.
Niye ihtiyacınız var? Bugün bunu görmeye çalışacağız. Bu ihtiyaçlarınızı gördükten sonra kooperatifleşebilmeniz için destek sağlayacağız size. Bu destekler içerisinde makine ekipman desteği de olacak. elli bin T L'ye kadar bir makine ekipman desteği de sağlanacak. Ee, aynı zamanda kapasite güçlendirici eğitimler yapacağız sizlerle ve mentörlük danışmanlık hizmetleri yapacağız.
Kululu kadınlarsa Türk Kızılay'ı Kulu Kadın Kolları Temsilciliği öncülüğünde el becerilerini sergiledi. Projenin Türkiye'de sekiz ilde on kooperatif olarak destekleneceği, Kulu Kadın Kooperatifi'nin de projede yer alacağı belirtildi.